Washington, Longview'da saat sabah 9:30. Polis, plaka sorunları nedeniyle bir adamla karşı karşıya geliyor.
Hey, ben Çavuş Trino, Longview polisi. Kayıt altında olduğunuzu biliyor musunuz?
Ah tamam.
Longview polisi Çavuş Chris Trevino.
Aa,
Temasımız sesli ve görüntülü kaydediliyor. Bunu anladınız mı?
Polis, burada görülen kişinin 51 yaşındaki Alexander Lee Rogers olduğunu belirtiyor. Rogers'ın ikisi yaralıyla sonuçlanan pala saldırısıyla bağlantılı bir cezayı çektikten sonra yakın zamanda hapisten tahliye edildiği bildirildi. Bunu ileride hatırlamak önemli olacak. Ama bugün polis Alexander'ı aracındaki uyuşmayan ruhsat nedeniyle durduruyor.
Ah tamam.
Ne yapıyorum?
Az önce çıktığın araba, o senin araban mı?
Aslında araba Monkil'in ve kaydı yapılacak.
Evet.
Çalınmadı.
Evet.
Bileğimi izliyorum gibi.
Adın ne?
Benim adım Alexander.
Alexander. Plakasını değiştirdin mi?
Plakalarımı değiştirdim.
Evet.
Tamam, mesele de bu zaten. Aracın arkasında olan diğer plaka aslında yolcu tarafında. Çünkü şu anda arkada olan plaka bana kayıtlı ve etiketler VVI'dan.
Volkswagen, evet, bu bir cıvata ve BMW.
O zaman onları çıkarmama izin ver.
O halde oraya git, onları çıkarttır. Arabada buluşuruz.
Tamam, evet.
Memur şüphelinin aracına yaklaşıyor. Sadece birkaç gün sonra bir cinayet soruşturmasında katalizör olacak.
3D benimle. Emin değilim. Ters ozmozu kontrol edebilir misin?
Yani zarar vermek değil. DMV bana şunu söyledi. Bir aracı takas eder veya başka bir araç alırsan iyi durumdaki plaka ve etiketleri aracı kaydettirene kadar takılı olarak kullanabilirsin. Ve bunu yarın yapacaktım. Yani demek istediğim senin de dediğin gibi onları çıkaracağım.
Devam et. Evet, bir araca ait olan plakaları, mesela bir Chrysler'a ait plakaları alıp bir BMW'ye takamazsın.
Tamam, bugün ya da bir ara devredecek olsak bile. Evet, tamam. Şimdi arabaya bineceğim, kapıyı kilitleyeceğim.
Devam et. Steve, o zamana kadar ruhsatı kontrol edebilir misin?
Bu açık, bu mükemmel.
William Boy, Adam Nora Edwards. 90083 BMW'de olmalı.
Burada hiç silahım yok, hiçbir silahım yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Sadece onaylanıyorum.
Yani sorun değil.
Geçen gün arabayı kontrol ettiler, beni kenara çektiler. Arabayı kontrol ettiler ve beni de incelediler. Hakkımda hiçbir arama emri yok.
Evet, o zamanlar yanlış plakalar mı vardı üzerinde?
Aslında üzerinde BMW plakası vardı.
<laughs>
Ne kadar süredir sahip olduğumu sordular, ben de 2 gündür dedim.
Evet.
Hayır ama orada bir hanımefendi var. DMV plakaların benimle birlikte gittiğini söylüyor. Takas edebileceğin ya da alabileceğin bir sonraki arabada da kullanabilirsin. Değiştirdiğin arabada.
Ya.
Bunları...
Bu arabada.
Ben de bunu yapmayı planlıyordum.
Evet.
Ya sorun çıkarmak istemem, garantim de yok.
Sorun değil. 3 David.
Onları alet çantasına koyalım.
Yani şu anda araç kullanmak için ehliyetin yok. Tamam, ehliyetin yok ve bu arabanın süresi dolmuş. Normal plakalar ve bunlar bir Volkswagen'e ait.
Evet.
Yani bunları DMV'ye gitmeden değiştiremezsin. Eğer değiştirirlerse, BMW'ye de aktarabilirlerse o zaman sorun yok.
Bunu yapmak 360 dolar tutacak.
Vay canına.
Yoldayım. Şu an sabah. Alışverişe gideceğim ve sonra bunu yapmaya devam edeceğim. Yani kimseye zarar vermek gibi bir niyetim yok.
Sorun yok.
O kişi benim.
Hey, teşekkür ederim. Şimdi seni bırakacağım. Sadece plakaları çıkardığından emin ol, tamam mı?
Tabii ki. Tamam, teşekkür ederim. Özür dilerim.
No problem. Sorun değil. Problem yok. Teşekkür ederim. Bunu takdir ediyorum.
Tamam.
Bununla idare etmek zorunda kalacağım.
2,5 saat sonra bir sakin tıbbi alarmı duyduktan ve iki kişinin saldırıya uğradığını bildirdikten sonra memurlar bir eve müdahale ediyor.
Neler oluyor? O da ne?
O bir ipucu mu? Kim olduğunu bilmiyorum.
Gitti. Bir arabada mıydı?
O kısmı görmedim. Uzun boylu şöyle diyeyim. Yaklaşık olarak
Altı bir şey.
Beyaz.
Beyaz.
Tüm birimler cevap veriyor. Bilinen tek şey uzun boylu beyaz bir şüpheli ve şapka takıyor. Gittiği yön bilinmiyor. Olay yerindeyim. Sağlık ekibini buraya yönlendirin. İçeri gireceğim.
Tamam, arayacağım.
Burada başka kimse yok.
Evet, iki yaşlı var. Aslında üç kişi var. Biri yatakta kırmızı tabaktan sallanıyor. İki yaşlı daha var.
Longview Police.
Evet, sorun yok.
Oh, lanet olsun, gitti. O nerede?
O gitti, resimde yok. Ben PCA'yım.
İçeri girdiklerinde polis raporuna göre polisler 64 yaşındaki Don Peters ve kayınbiraderi 73 yaşındaki Andrew Peters'ı boyunlarından bıçaklanmış halde buluyor.
Binanın geri kalanı temizlendi.
Evde başka biri var mı? Bir kişi.
Arka odada bir kişi var. Oy. Hayır, görünüşe göre olaya karışmamış.
Konuşuyor mu? Adam Southwest'e gitmek istemiyor mu? Ha? Konuşuyor mu?
Şu anda ona müdahale ediyorlar. Onun durumu kafasında bir yara var.
Ne diyor? Ne olmuş?
Hayır, bunlarla birlikte değil. Hayır, gerçekten şu anda değil. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Edwards.
Soruşturmacılar polis geldiğinde Don'un ölü, Andrew'nun ise kritik durumda hastaneye kaldırıldığını ve saldırıdan sağ kurtulduğunu belirtti.
Şüpheli sözde yaya mı? Yani
Aa, o yaya.
Sözde. Yoksa gerçekten mi?
Sanırım öyle.
Tamam.
O ne mi?
Boynunda dövme olan sen misin? Tamam. Mu?
Bunu sana kim yaptı?
Kız kardeşim adamı öğrenmeye mi gitti?
Senin kız kardeşin o öldü.
Bizim adamımız. Var. Morgan.
Soruşturmacılar birkaç gün sonra Andrew'la görüştü. Şüpheliyi Aleksandr Rogers olarak teşhis ettiğinde polisin saatler önce plaka sorunları nedeniyle karşı karşıya geldiği aynı adam.
Yaya biri var değil mi? Peki Torino'nun ne istediğini biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok. Diğer birimlere de önerecektim. Saldırılar. Bölgeyi çevrelemek ister misin? Evet. 1.80 boylarında beyaz erkek. Şu an bildiğim tek şey bu. Üzerindekiler hakkında başka bir şey dedi mi?
Görünüşe göre o adam geldiğinde yatak odasındaymış. Sonra adam gidince burada sigara içiyormuş. Tamam, onu anlamak biraz zor. Bu yüzden başka bir tür bilgi alıp alamayacağımıza bakmaya çalışacağım. Onunla ilgili bir tanım alabilir miyiz diye bakacağım. Tamam.
Burası bir huzurevi mi?
Hayır, burası bir huzurevi değil.
Burası ne?
Bu bir fare. Ona bakıyor.
Saldıran diğer kişi burada mı kalıyor? O neredeydi? Ziyarete mi gelmişti?
Öyle miydi? Sanırım her şeyi görmedim.
Tek bildiğim odada üniversitem için bir başvuru yapıyordum.
Sonra dışarı çıkıp sigara içtim.
Ve sigaramı içtikten sonra
Seninle konuşacağım.
Ve sonra o uçtu.
O uçtu. Sadece koştu.
Gitti. Söyledim, ona ne olduğunu sordum. O da bilmiyorum dedi.
Hatırlıyor musun? Kot pantolon mu giymişti?
Evet, giymişti.
Buyurun. Geri durabilirsiniz. Geri durabilirsiniz. Tamam.
Kız kardeşim iyi mi?
Buradaki herkesin kim olduğunu bilmiyorum. Tamam. Bu işin aslını öğreneceğiz. Kız kardeşinizin bugün misafir bekleyip beklemediğini biliyor musunuz? Hayır. Tamam, sizi aracınızda bekleteceğim. Tamam, anladım. Hayır. Şimdi işin aslını öğrenmeye çalışıyoruz. Biz de yeni geldik. Yani...
Bildiğimiz kadarıyla durum bu. Öyle görünüyor. Bunu kimin yapmış olabileceğini biliyor musunuz? Bilmiyorum. Aracınıza oturur musunuz? Birazdan burada konuşacağız. Yapabilirsiniz. Tamam. Sizin bir...
Onu nereden bıçakladılar söyleyebilir misiniz?
Şu anda hiçbir fikrim yok. Şu anda hala orada. Tamam, burada onunla akraba olan bir erkek kardeşiniz var mı? Burada onunla akraba olan birini tanıyor musunuz?
Evet.
Tamam, lütfen burada kalın. Eğer siz de yol verirseniz belki şuraya kadar geri çekilebilirsiniz. Ah, içeride sanırım. Şüpheliyi o stilde yakalamaya çalışıyorum. Sadece bir an gördüm. Şu ana kadar bunu kimin yaptığı bilinmiyor.
Evet, öyle mi izlememiz gerekiyor mu?
Ona şey yaptın mı? Şimdi orayı bantlatıyorum. Ön tarafı tamamen bantlayacağım.
Bilmiyorum.
Muhtemel sebep beyanına göre Andrew, polise Alexander'ın daha önce ona işveren Don tarafından içeri davet edildiğini söyledi. Bu, Alexander'ın Andrew'ya ona vermesini söylemesinden önceydi. Parayı, ifadelere göre, bir polis raporuna göre. Andrew'nun parası olmadığını söylemesinin ardından şüpheli iddiaya göre Don'u öldürüp onu da ağır yaraladı. O anda Andrew, Alexander'ı başı önde uyuyanların bulunduğu koridorda yürürken fark etti. Andrew, saldırganın evdeki diğerlerini de öldürmeyi amaçladığına inandığını araştırmacılara söyledi ve oturma odası duvarına sabitlenmiş olan tıbbi alarm düğmesine bastı ve şüpheli olay yerinden kaçmadan önce operatöre neler olduğunu anlattı. Polis, bu alarmın başka bir sakini uyardığını ve onun da 911'i aradığını söyledi.
Bu konumdan kaçan herhangi bir erkek gördünüz mü?
Ne? Hayır.
Peki ne zamandır buradasınız? Sadece geldiğimizden beri mi? Evet.
Komşularım için gerçekten endişeliyim.
Tamam, evet. Yani buradan kaçan bir araç oldu mu?
Kameramı kontrol edin.
Kameralarınızı kontrol edin.
Çok fazla bir şey göstermiyor.
Burada hiçbir şey bilmiyorum.
Ne hakkında endişelenmem gerekiyor?
Son yarım saat içinde mi?
My kids.
Şu anda mı? İçeri geri dön ve kameralarını kontrol et. Hala yakalanmamış bir şüphelimiz var. Silahlı mı bilmiyorum. Görünüşe göre buraya gelmiş, tamam.
Polis, bir komşunun olay yerinden ayrılan şüphelinin görüntüsünü yakaladığını ve bunun diğer tanıkların verdiği eşkale uyduğunu söyledi.
Merhaba, işte oradaki o.
Babam yine evde.
Senin başhakiminle görüşmek istiyorum. Şüpheliyle ilgili nasıl bir tarifiniz var?
Burada gri bir ceket var. Yaklaşık 1.80 boyunda beyzbol şapkası takıyor dediler.
İşte oldu.
Tamam.
Yani bulmamız gereken şey kameralar. Kameraları bulmamız gerekiyor.
Evet.
3 David kopyası. Harika kamyon. Beyaz bir erkek. 1.88 boyunda kel görünüyor. Gri gömlek ve pantolon.
Huatea, doğru mu?
Evet, Hawatia.
Şüphelinin adı ve tanıkların tarifleriyle araştırmacılar bir arama emri alabildiler ve Alexander'ın elektronik bakiyeli transfer kartı kullanımı, güvenlik kameraları ve cep telefonu konum sinyalleri sayesinde şunu keşfettiler. Şüphelinin iddiaya göre Washington'un Woodland kasabasındaki bir McDonald's'a gitmeden önce benzin aldığı ve burada güvenlik kamerasına yakalanarak cep telefonunu çöpe attığı iddia ediliyor. Sonrasında araştırmacılar evdeki diğer sakinlerle konuşmaya çalışıyor.
Onunla bir yerde konuş.
Yani bu kişiyi tanıyabileceğine dair bilgiler alıyoruz. Bunu kim yaptı, sen yapmadın. Adının ne olduğunu biliyordun. Bu kişiyi tanıyacağını söylediler. Kim olduğunu. Var mı? Aklımda bir fikir olur mu?
Bilmiyorum, kişiyi görmedim. Yataktaydım.
Bugün birinin gelmesi bekleniyor muydu? Böyle bir şey konuşuldu mu?
Sanmıyorum.
Ben bakıyorum. Onun hiçbir şeyi yok.
O şuradaydı.
Bunu killer bile yapamaz.
Evet, hayır.
Bir oğlun var mı?
Ne?
Bir oğlun var mı?
Benim bir oğlum var mı?
Evet.
Hayır. İki küçük kızım olduğunu biliyorum.
Tamam.
Benim var. Bir tane. İki kardeş ki. Üç kardeşin en büyüğüyüm.
Tamam, bugün kardeşlerin ziyarete geldi mi?
Evet, uğradılar. Buraya gelmeden önce bir kere uğradılar diyordum sanırım.
Kardeşinin adı ne?
Ne?
Kardeşinin adı ne? İkisine. Tamam. Evet. Ve
Aramaya devam edeceğim. Nerede çalıştığını bilmiyorum. Bakalım biri onu bulabilir mi? Bu Filman, onu Filman ile bulmaya çalışacağız. Nerede olduğunu bulabildik mi?
Çıkarken ona soruyordum.
Birinin ziyarete gelip gelmediğini sordu. Kardeşleri önceden buradaymış, isim veremedi. Bu kadar öğrenebildim. Dedi ki o en büyük kardeşmiş. Üç kardeşin. İki erkek kardeşi vardı ve sanırım bugün bir ara ziyarete gelmişler. Yani güzel olurdu.
Hala hayatta olan adam diyor ki, bu adamın kardeşleri pardon. Hala söyleyen adam. O bir dedektif. Bunu yapan kişi. Evet, unuttu.
Tüm o atardamar kan fışkırmasıyla. Oradaki atardamar kanı nedeniyle Washington Eyaleti Suç Laboratuvarı'nın inceleme yapmasını öneririm.
Şimdiye kadar içeride sadece tezgahta bir makas gördüm. Sanırım belgelediler. Bir şeyin atılıp atılmadığını görmek için henüz herhangi bir arama yapmadık.
O her neredeyse hepimiz ona bakıyoruz.
Soruşturmacılar daha sonra Alexander'ın cep telefonunu buldu. Ancak şüpheli hakkında ülke çapında bir tutuklama emri çıkarılana kadar kayıptı. Vahşi saldırıdan 6 gün sonra Kaliforniya'nın Los Angeles kentindeki polis memurları olay yerinden neredeyse 1000 mil uzakta şüphelinin arabasını bir otoparkta terk edilmiş halde bulduklarını söyledi. Daha önce gördüğümüz aynı siyah BMW. Bir gün sonra haftalık insan avı sonrası şüpheli bulundu ve gözaltına alındı. Alexander, birinci derece cinayet, cinayete teşebbüs ve ağır tacizle suçlandı. Son kontrolde 51 yaşındaki Alexander'ın bu kış yeniden mahkemeye çıkması bekleniyor.